Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Haziran 2021 Akrep Burcu anlatmak istiyorum. Ben daha çok tarota bakıyorum. Siz nasıl uygun görüyorsunuz? Bugün de böyle bir kahve falına bakayım dedim Akrep Burcu'nun. Başlamak istiyorum. Evet. Akrep Burcu'nun netine içtim ben. Evet. O Akrep Burcu. Yarısı Akrep Burcu böyle mutsuz, karamsar düşünüyor. Yarısı da mutlu. Evet. Evli olanlar kocalarıyla biraz limonu arası veya sevgilisiyle tartışmalar falan mı olmuş? Evet, geçmişte. Yakın zamanda, evet, yakın zamanda düzelecek bu. Ayın 20'sinden sonra. Yani Haziran 20'sinden sonra ikizlere girince daha çok yollar açılacak. Akrep burcu çok karamsar düşünüyorsun. Sanki bütün dünya üstüme gelmiş, bulanımda girmişsin. Böyle bir bulanım bir haliniz var. Öyle görüyorum. Çünkü burada böyle bir sıkıntı gördüm ben top. Top şeklinde. Lütfen böyle yapmayın. Yani dışarı çıkın, yürüyüş yapın, müzik dinleyin. Çok karamsar düşünüyorsun. Yani öyle bir yapısı var zaten Akrep Burcu'nun. Evet, ayın 20'sinden sonra çok güzel şeyler yaşayacaksın. Sürpriz ani. Burada bir gelin evden çıktığını görüyorum. Hayal eden var mı böyle işte evlilik hayali kuran birisi varsa Temmuz'dan sonra inşallah evlenebilir. Çünkü kapıdan bir gelin çıkıyor görüyorum ben. Evet. Bazılarınız mirasla ilgili bir tartışma sanki yaşamış. Miras davaları falan böyle dava ile ilgili nafaka falan bu tarz şeyler. Evet, bu neyse bu beklediniz. Ayın 20'sinden sonra gerçekten aniden çözülecek bu.
Burada iki kişi kafa kafaya vermiş konuşuyorlar. Sanırım sevgilisi. Yani birbiriyle biraz anlaşamıyorlar. Karşı taraf kızı biraz anlamıyor ama yakında anlayacak, ona hak verecek. Evet, akrepler. Akrepler. Ailede yaşlı hasta var mı? Böyle üstünde bir yaşlı başında bekleyen birileri görüyorum. Allah şifa versin. Bu kimse ayağa kalkacak inşallah Allah'ın izniyle. Biraz yatalak şu anda. Evet. Dediğim gibi düzelecek. Ve ayın 20'sinden sonra daha çok çok güzel şeyler yaşayacaksın. Ani ve sürpriz. Evet, benim falım kısa, öz, net. Sıkmadan. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.